Merhabalar, yeni eğitim öğretim yılı hepimize hayırlı olsun. Hepimiz tabii ki öğrencilerimizin geleceğini, ne olacağını merak ediyoruz. Kendilerini, notlarını, devamsızlıklarını vesaire takip etmek istiyoruz. Bu anlamda e-okul denilen sistem bunu yapmanın en mükemmel yolu arkadaşlar. Bir uygulama ile öğrencinizin devamsızlıklarını, notlarını, yazılı sonuçlarını, sene içerisindeki başarısını takip edebiliyorsunuz. Peki e-okulu nasıl kuracaksınız bir veli olarak? Öncelikle Play Store'a gidiyoruz arkadaşlar. Play Store'da direkt e-okul yazıyoruz. E-okul. Evet, ilk gelen zaten seçenek meb eokul vbs diye bir sistem. Arkadaşlar 3 MB'lık bir sistem. Yükle diyoruz. Kabul edelim MEB'in talebini. Evet. Arkadaşlar sistem yükleniyor ve öğrenci tanımlamanız gerekiyor. Evet, hemen aç diyelim. Açtık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ana ekran yükleniyor ve hemen ana ekran geldi. Öğrenci ekle sil diye bir ekran geldi. Öğrenci ekle sil'e tıkladık arkadaşlar. Burada öğrenciniz yeni okula başlamışsa eğer öğrenci ekle diyeceksiniz. TC kimlik no, okul no gerekiyor. Eğer eski nüfus cüzdanına sahip ise aile sıra no ile cilt no gerekecek. Eğer yeni kimlik kartına sahipse de TC kimlik kartı seri no gerekecek. Şimdi bu bilgileri girelim arkadaşlar. Kimlik bilgilerini doğru girdiyseniz öğrencinizi bulmuştur ve karşınıza burada gördüğünüz ekran geliyor. Arkadaşlar şu an dönem başı olduğu için verilerin büyük çoğunluğu boşalabilir. Ama öncelikle öğrencinizin ders programına mutlaka bakın. Öğrenciniz en azından gereksiz kitap veya defter taşımaktan kurtulabilir. Devamsızlık bilgilerini sene içerisinde mutlaka takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve şube yazılılarını, şube yazılı ortalamalarını vesaire takip etmek gerekiyor. Her sorumlu velinin yapacağı şey sınıf içerisinde yazılı ortalamaları, sınıf içerisinde öğrencinizin ne kadar iyi performans sergilediğini gösteriyor. Eğer sınav tarihleri belli olmuşsa ve sisteme yüklenmişse sınav tarihlerine bakmak gerekiyor arkadaşlar. Öğrencimizi sınavlara hazırlamak için, kendisine gerekiyorsa evde yardımcı olmak için. Sistem oldukça güzel, oldukça kullanışlı arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyoruz. Evet, en alt tarafta okuduğu kitaplar bile var. Siz de tabii ki eminim evde çeşitli kitapları okutuyorsunuzdur veya okutacaksınızdır öğrencinize eğer okuma yazma biliyorsa. Arkadaşlar hepinize iyi, güzel bir eğitim öğretim yılı diliyorum. Son olarak tuhaf bir şekilde sistemden çıkmak için alttaki çarpıya basmamız gerektiğini belirteyim. Buradaki bilgileri yararlı buluyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler.